Merhaba arkadaşlar. Bugün fırın temizliği yapacağım. Bunu yaparken sizlere de göstermek istedim nasıl fırınımı temizlediğimi. Çok kolay bir şekilde temizliyorum ve hepsi 5 dakikamı alıyor. Size göstereceğim. Gördüğünüz gibi lekeler içinde var. Bir temizlikçi yağ sökücüyle temizliyorum. Herhangi bir yağ sökücü olabilir. Fırınımı daha önceden 200 derecede 5 dakika ısıttım. Ve ısıttıktan sonra böyle içine sıkıyorum. Zaten hemen alttaki yağlar akıyor dışarıya. Göreceksiniz şimdi kahverengi kahverengi lekeleri. Bakın hemen anında temizleniyor yani. Böyle pahalı ilaçlara gerek yok fırınımızı temizlemek için. Böyle basit bir şekilde ucuz ilaçlarla da temizleyebiliyoruz. Şimdi biraz bekleyeceğim 2-3 dakika kadar. Tekrar açtıktan sonra fırınımı tekrar aynı yerlere köpük sıkıyorum. Gördüğünüz gibi. Evet, bakın her tarafında gözüküyor zaten. Belli oluyor. Fırının dibindeki yağların, lekelerin çıktığı. Şimdi hafiften bir süngerle birlikte, öyle bir sert bir sünger değil bu. Yumuşak süngerle birlikte fırınımızın tavanını bastırmadan temizliyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar, öyle bir güç kuvvet fazla kullanmıyorum. Şimdi bir el beziyle birlikte içindeki köpükleri alıyorum. Bakıyorsunuz arkadaşlar, gördüğünüz gibi oradaki kocaman bir leke vardı, çıkmış. Bakın. Evet, bitti temizliğim. Gördüğünüz gibi mis gibi oldu fırın, tertemiz. Hemen hemen 5 dakikanın içinde bu işlemi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Beğendiyseniz kanalıma yorum ve abone olmayı unutmayın. Like atırsanız da çok sevinirim. İyi günler diliyorum hepinize.